Merhaba çok değerli futbol severler. Ben Selim Demirer. Yeni bir sahadan maçın hikayesi videosuyla sizlerle beraberim. Bugün 2. Lig Beyaz Grup 22. hafta maçında Esenler Erokspor, Arnavutköy Belediyespor'u konuk edecek. Zirveyi yakından ilgilendiren bu maçta oldukça soğuk bir hava bizleri bekliyor. Bugün İstanbul'da hava sıcaklığı 5 santigrat derece. Şöyle puan durumuna baktığımızda Esenler Erokspor'un 37 puanla ikinci sırada olduğunu görüyoruz. 31 puanlı Arnavutköy Belediyespor 7. sırada. Bugün ligde en çok gol atan takım olan Esenler Erokspor kendisinden yarı yarıya daha az gol atan Arnavutköy Belediyespor'u konuk ediyor. Umarız güzel bir maç olur. Maç içerisinde birçok fotoğraf çekeceğim. Çektiğim fotoğrafların linkini videonun alt tarafına bırakacağımı tekrardan hatırlatmış olayım size. Eğer şartlar uygun olursa röportajlar da yapmaya gayret edeceğim. Esame listeleri elime ulaştı. Hızlıca size takım kadrolarını okuyacağım. Esenler Erokspor, kalede Akın Alkan, Sertaç Çam, Abdurrahman Emir Alagöz, Alper Karaman, Berk İsmail Ünsal, Onur Eriş, Serdar Cansu, Özcan Aydın, Muharrem Öner, Sakıp Aykaç, Eşref Korkmazoğlu ilk 11 ile sahaya yayılırken yedeklerde Bekir Demircan, Cenk Doğan, Hasan Yurtseven, Serhat Baştan, Enes Kayar, Zahit Fındık, Yusuf Akyel, Serdar Deliktaş, İdris Fuat olacak. Teknik direktör Mustafa Reşit Akçay'ın kadro seçimi bu şekildeydi. Şimdi hemen hızlıca Arnavutköy Belediyespor ilk 11'ini okuyalım. Kalede Fatih Gülmez var. Kamil İçer, Mert Caymaz, Tolga Şahin, Furkan Yaman, Ömer Faruk Yılmaz, Furkan Işıkdemir, Ferhat Ali Genç, Ferhat Görgülü, Osman Bayrak, Siraç Susancak ilk 11 ile sahaya yayılırken yedeklerde Emrah Özçelik, Mustafa Acun, Doğan Can Aynıcı, Ferit Kaya, Egehan Gök, Kerem Kılıç, Berat Satılmış, Adem Metin Türk, Mehmet Can Güngör olacak. Teknik sorumlu Abdullah Ercan da bu şekilde bir kadro tercihinde bulundu. Bakalım bugün neler seyredeceğiz. Zirveyi yakından ilgilendirdiğini söylemiştik. Maçın umarız keyifli bir maç olur. Sakatlık, kaza, bela olmaz. Sizler için ben de güzel videolar çekmiş olurum. Maç içerisinde görüşmek üzere.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Sertaç ve Serdar topun başında. Ceza sahası kalabalık. Fatih kalede dikkatli. Orta geldi ön tarafa doğru. Kısa kaldı. Defans araya girdi. Zemin kaygan. Şimdi Sertaç aldı topu. İçeriye doğru baktı. Dönemedi. Bir faul daha. Yine Sertaç ve Serdar var topun başında. Hakemin düdüğünü çalmasını bekliyoruz. Hakem düdüğünü çaldı. Sertaç kenara verdi. Ceza sahasına orta gelecek. Yine kenara geldi. Sertaç'tan önce kafa geldi Siraç'tan ve taç oldu. Şimdi Serdar tacı kullanacak. Serdar Cansu etrafına doğru baktı. Geriye döndü Muharrem. Muharrem ortaya döndü.
Evet, Serdar top istedi ama biraz hızlı top taç. Serdar biraz daha içeriye doğru göndersen daha iyi olurdu dedi. İlk yarının artık son dakikasındayız. Çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kazandı Esenler Erokspor. Kalede Fatih dikkatli barajı kurduruyor. 7 kişi var barajda. Topun başında ise Berk İsmail Ünsal orada. Sertaç Çam'ı orada görüyorum. Arkasında biri daha var, göremedim ama o geldi. Evet, Berk İsmail ile Sertaç Çam topun başında. Şimdi iki de Eroklu futbolcu geldi baraja. Fatih dikkatli. Tehlikeli bir pozisyon. İlk devre sona ermek üzere. Sertaç'ı düşürdüler ceza sahasının hemen dışında. Hakem çizgiyi gösteriyor. Uyarısını yaptı hakem. Evet. Heyecan dorukta. Fatih dikkatli. Berk İsmail mi Sertaç mı? Sertaç şut. Top direğin dibinden out'a çıktı. İlk devre sona erdi. Serbest vuruşunun ardından kaleci Fatih out'u kullandıktan sonra hakem ilk devrenin bittiğini ifade eden düdüğünü çaldı ve takımlar 0-0 eşitlikle soyunma odasına giriyor. Genel anlamda bir değerlendirme yaptığımızda Erokspor daha baskın oynadı. Kontrol hep onların elindeydi ama aradığı golü bulamadı. Arnavutköy Belediyespor ise daha defansif oynamaya ve kontrataklarla tehlike oluşturmaya çalıştı. Onlar da başarılı olamadılar ve 0-0 eşitlikle sona erdi ilk devre. İkinci devre görüşmek üzere. Yanımda Arnavutköy Belediyespor tribün lideri Arif Katal var. Arif, uzun yıllar oldu görüşmeyeli. Süper Amatör Lig'de, Bölgesel Amatör Lig'de beraberdik. Maçları takip ediyorduk, fotoğrafları çekiyorduk. Bugün de ikinci ligde Erokspor karşısında mücadele ediyorsunuz. İlk devre 0-0 sona erdi. Şöyle bir ilk devreyi kısaca değerlendirirse neler söylersin?
Abi dediğim gibi yıllar önce seninle Esenyurt'ta tanışma bir fırsatımız olmuştu. Allah razı olsun, çok güzel insansın. Buradan da bunu söylemek istiyorum tüm takipçilerine ve basın yerlerine. Hani yıllardır abi bu işin içindeyiz. Biz hani çok iyi biliyorsun zaten. Hani koşturmaca sürekli semtin peşindeyiz abi. Her yere gidip geliyoruz. Bugün de Allah nasip ederse Esenler'e geldik. Galibiyet alarak gitmek istiyoruz. İlk yarı iki takımın da dengeli mücadelesi vardı abi. Hani karşılıklı ataklar derken Allah nasip ederse abi bugün buradan maçı alıp dönmek istiyoruz. Hani son 20 dakika diyelim. Son 20 dakika bizim için önemli. O esnada çökmedik, gerisi önemli değil abi. Allah'ın izniyle buradan galibiyete dönmek istiyoruz.
Peki, başarılar Arif. Yani bugün tabii zor bir rakibe karşı oynuyorsunuz. Şampiyonluğa oynuyor Esenler Erokspor. Bütçe daha yüksek. Kadro belki biraz daha isimlere baktığımızda kaliteli ama maç sahada oynanıyor sonuçta. Dolayısıyla Arnavutköy Belediyespor'un da kaliteli ayakları var.
İkinci devrede neler bekliyorsun? İkinci devre hoca Abdullah Hoca da tabii tecrübeli hocalardan. Eskiden de çok iyi bir sol bekti. Milli takımda da uzun yıllar hizmet etmişti. Ondan da bahsetmiş olalım. İkinci devre hoca neler yapar? Ne diyorsun?
Abi dediğin gibi işte sponsor olarak Esenler bizim semtimizden daha büyük bir kitleye sahip, daha büyük bir halka sahip abi. Hani destekçileri de daha çok abi. Hani Allah nasip ederse onlar şampiyonluğu oynuyor abi. Biz de onların ensesindeyiz. Biz de koşturuyoruz abi. Hani hedefimiz bizim de şampiyonluk. Kimse hani bu yola şampiyon olmamak için veya küme düşmemek için çıkmaz abi. Herkesin hedefi vardır burada. Bizim de hedefimiz şampiyonluk.
En kötü ihtimalle playoff diyorsun.
En kötü ihtimal playoff. Eğer playoff'u da çıkarsak inanıyoruz ki abi biz bu semte ve bu takıma ve Abdullah hocamıza biz Allah nasip ederse geçen sezonki gibi tekrardan çıkarız.
Evet, başarılar diliyorum Arif.
Abim benim teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Herkese selamlar.
Esenler Erok tribünlerindeyim. Murat Çelebi yanımda. Sekizgen namı diğer. Evet Murat, ilk devre 0-0 sona erdi. İkinci devre başlayacak şimdi. İlk devre değerlendirirsen neler söyleyeceksin?
İlk yarı takımımız baskılı oynuyor. Biz de tribünde desteğimizi veriyoruz kardeşlerimizle beraber. İnşallah maçın sonunda da galip gelen taraf biz olacağız. Arnavutköylü taraftarlar da geldi. Burada onları güzel ağırladığımızı düşünüyoruz.
Evet.
Otobüsten indiklerinde güzel karşıladık. Onlar da bir abimizin dostları. İnşallah maç sonu galip gelen taraf biz olacağız.
İlk devre Esenler Erokspor çok baskılı oynadı ama aradığı golü bulamadı. Arnavutköy Belediye daha defansif oynuyor. Kadro kalitesine baktığımızda tabii Esenler Erok daha ileri seviyede. Şampiyonluğa da oynuyor zaten ligdeki sıralamasına baktığımızda da. İkinci devre oyun çözülür mü, ne diyorsun? Bir son dakikada bir serbest vuruş pozisyonu oldu, çok tehlikeli. Gol gelmedi. İkinci devrede neler bekliyorsun?
İkinci devrede Mustafa Reşit Akçay gerekli önlemleri alacaktır.
Burak.
Yani genelde ilk yarıyı bu şekilde kapatıyoruz ama maç sonunda galip gelen taraf yine biz olacağımızı düşünüyoruz. İnşallah 3 puanı Esenlerimiz alır yani.
Peki Burak, başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Abi burada önde kamera ekran görüntüsü aldım. İnternet açık. Güzel oldu. Bildirimleri de açtık.
Tamam.
Serbest vuruş verdi hakem. Erokspor serbest vuruş kullanacak şimdi. Ev sahibi ekip Sertaç Çam'la golü buldu. Atılan uzun ara topa çok iyi müdahale etti diyelim. Kaleci Fatih ile beraber girdiği pozisyonda golünü attı. Şimdi Esenler Erokspor 1-0 önde. Dakika 70 oldu. Zahit mi Sertaç mı vuracak? Serbest vuruş kullanılacak. Ceza sahası kalabalık. Hakem düdüğü çaldı. Sertaç gelecek. Sertaç bıraktı Zahit'e. Zahit şut. Üstten out. Dakika 80 oldu. Alper şimdi sol kanattan korneri kullanacak. Zahit öne çıktı. Vazgeçti. Ceza sahası kalabalık. Orta geldi ön direğe doğru. Kaptan kafayla uzaklaştırdı. Top çıkmadı. Bir çalım. Şimdi Erokspor çıkmasına izin vermedi Arnavutköy Belediyespor'un. Şimdi sağ kanatta Sertaç'a. Sertaç tehlikeli, çekip vurabilir. Sertaç dışarı çıkardı. Berk İsmail. Tekrar Sertaç'a. Sertaç çizgiye doğru indi. Orta gelebilir. Dışarıya çıkardı. Defans araya girdi. Serdar Cansu baskı yapıyor. Dönmesine izin vermiyor. Serdar Cansu geldi. Orta yapar tehlike. Orta. Defansta araya girdiler. Artık son dakikalar, uzatmaların ikinci dakikasındayız. 5 dakika uzatma süresi gösterdi. Dördüncü hakem. Heyecan dorukta, 1-0 üstünlüğü devam ediyor. Sertaç Çam'ın attığı golle Esenler Erokspor'un zirve yolunda adım adım ilerlemek istiyor Mustafa Reşit Akçay'ın takımı. Bakalım neler olacak? Offside bayrağı kalktı bu arada. Artık uzatmanın da son dakikasına girdik. 90+5 oynanıyor. Heyecan dorukta.
Arnavutköy Belediyespor sol kanattan geliyor. Orta gelirse tehlike. Orta geldi. Defans kafayla uzaklaştırdı. Taç mı korner mi? Top taca çıktı. Şimdi tekrar içeriye bir orta gelecek. Orta geldi. Kaleci Akın çıktı. Çift yumruk uzaklaştırdı sağ kanat ve maç bitti. 3 puan Esenler Erokspor'un oldu. Önemli bir maç, müsabakayı kazanmış oldu ev sahibi ekip. Şampiyonluk yolunda dev bir adım daha attı Esenler Erokspor. Evet sevgili seyirciler, bugün de bir maçın daha sonuna geldik. Önemli müsabakada ev sahibi Erokspor 62. dakikada tecrübeli futbolcu Sertaç Çam'ın güzel golüyle 1-0 önde kapattı ve altın değerinde 3 puanın sahibi oldu bugün. Şanlıurfaspor'un Amedspor'a 1-0 kaybettiğini öğrenmiştik. Son uzatma dakikalarıydı. Eğer o maçta öyle bittiyse bugün Esenler Erokspor bugün 3 puanla beraber liderliği de aldı diyebiliriz. Maç içerisinde birçok fotoğraf çektiğim fotoğrafların linkini videonun alt tarafına bıraktım. Oradan fotoğraflara ulaşabilirsiniz. Bugün de bir sahadan maçın hikayesi videosunun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Olumlu veya olumsuz eleştirilerinizi de yorum kısmına yazarsanız memnun olurum. Bir başka sahadan maçın hikayesi videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.